Merhaba sevgili Gariban T V izleyicileri, video severler. Ufak bir hikayeyle yine sizlerle, sizlerle beraberim. Bundan on beş on beş on altı sene önce dayım var işte Yozgat'ta. Dayımın oğlu daha, daha doğrusu biz dayı diyoruz. Dedi ki Miraç dedi, öbür küçük kardeşi var işte dayım. O dedi İzmir'de de Foça'da asker. Onu dedi ziyarete gidelim dedi. Tamam dayı dedik, gidek dedik. Neyse bindik İzmir'e gittik. Foça'ya gideceğiz. Tam ne oldu hatırlamıyorum. Erken mi indik, geç mi gittik, öyle bir şey oldu. Orada bir gün falan kalmamız lazım yani. Dayı dedim nerede kalacağız dedim ya. Oğlum dedi hava sıcak ha, term, terminalde dedi, yatarız banklarda falan dedi. İyi dedik. Banklar filan da dolu, havluyu filan serdik. Yatıyor işte orada. Tabi orada sinekler böcekler yedi bizi. Polis geliyor uyluyor, burada oturmayın, yatmayın falan filan bir sürü neyse mevzu. Neyse yatıyor böyle, ne kadar zaman geçti hatırlamıyorum böyle. Acıktık da yani. O ara gum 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 uzaktan bir davul sesi geliyor. Bizim dayı oğlu dedi ki, dayım yani, ya dedi Miraç dedi gerek dedi şu düğüne de yemek yiyek dedi. Ben de utankacım çocuğum da, la abi dedim nasıl gidecek la gel oğlum dedi ya.
Çok mu acıktın Ferman? Acıkacağım.
Bayağı bir yürüdük davulun sesine doğru.
Aç.
Sese vardık. Böyle mahalle arasında küçük dar bir yer. Tam hani şimdi yer olarak tespit edemiyorum, bilemiyorum. Girdik böyle biz hemen kapıdan karşıladılar. Hoş geldiniz, beş gittiniz, gum gudu gum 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 gudu gum gum. Ulan bizi aldılar masaya oturduk, Allah razı olsun adamlardan. Yemek geldi, yemeği yedik. Ondan döner vardı herhalde pilav üstü. Ondan sonra ayran filan. Bir daha yer misiniz dedi. Bizim dayı dedi yeriz abi dedi, yoldan geldik filan dedi. Tadı Yozgat'tan geliyoruz dedi. Tamam filan dediler. Bir daha işte getirdiler. Bir daha yedik falan filan. O ara çay verdiler. Çay içiyor filan derken ondan sonra masa, masada işte iki bizik işte iki de karşımızda var böyle. Ama etrafımızda olan biz uzaktan geldik filan deyince adam dedi ulan yeğenim siz kimsiniz, neresiniz dedi. Hani nereden geldiniz dedi filan dedi. Bizim dayıoğlu dedi ki ben dedi damadın dedi asker arkadaşıyım dedi. Damadın asker arkadaş mısın dedi. He dedi. Ulan kardeş mi dedi, burası sünnet düğünü dedi. Ulan <laughs> arkadaş rezilliğe bak. Abi dedi kaldık kusura bakma dedik ya biz dedik herhalde yanlış geldik falan filan dedik böyle. Adam dedi ki nereye gidiyoruz, hangi adres olsun dedi. Yeğenim helal hoş olsun dedi. Yine olsun falan yoldan gelmişsiniz filan dedi. Sonra iki arkadaş sokakta dedi bir düğün daha var dedi. Belki orada dedi. Bir de oraya varın dedi. <laughs> İyi dedik neyse ondan sonra gari çayımızı içtik düştük yola. Neyse gumbudu gum gum gumbudu gum gum gumbudu gum gum çalıyor. Vardık o düğün şeyine doğru, e, sesine doğru vardık yine davul ork mork çalıyor işte.
Vardık oraya, neyse oturduk. Sohbet, muhabbet, yine sağ olsunlar bizi orada ağırladılar. Ondan sonra hiç aklımıza gelmeyen bir şey yani <laughs> İzmir'de. Buradan daimin oğluna selam olsun, bu videoyu hat, e, hikayeyi hatırlar. Oturduk neyse yine yemek falan geldi. Orada da sulu yemek falan vardı herhalde. Yani işte yeşil fasulye, pilav, ekmek falan vardı hatırladığım kadarıyla. Tatlı falan vardı, yoğurt vardı. Hani ortam on numaraydı. Yani alkollüydü. Biz alkol kullanmadığımız için biz almadık. Neyse oturduk falan filan, yedik içtik. Ulan şey hep bayan. E, düğünde duranlar. Hemen hemen bir çaycı var. İşte üç beş tane adam var yani. Kameraman filan, bir de biz var. Yani kameraya filan selam veriyoruz filan böyle. Neyse orada yaşlı bir teyzem geldi. Neyse. Otur diyeyim yavrum dedi, hoş geldiniz dedi. Hoş bulduk teyzem. Nereden geliyorsunuz siz dedi. Yozgat'tan geliyoruz biz dedik. Ondan sonra ondan sonra ne için geldiniz dedi. Yanlış anlamayın da afiyet olsun. Hani onda dedi. Tanıyamadık biz sizi dedi. Fatih abi dedi ki ben dedi damadın dedi şeyiyim dedi. Ne onun adı? Ee, <laughs> asker arkadaşıyım dedi. Kadın dedi ki ya hemşerim dedi yanlışlık var dedi. Adres karıştı. Yo dedi biz de doğru geldik falan filan dedi. Dedi ki la hemşerim dedi benim dedi şerefsiz dedi da, damat dedi. En sonunda da allem etti kallem etti kızdan dedi boşandı dedi. Babası dedi onun hatırına dedi, yemek veriyor dedi. <laughs> Biz de oraya düştük mü millet bize etrafımıza bakıyor bu oradan lan dayı. Yemeği yedik zor kaçtık ya, geçmiş zaman aklıma o geldi ya. Merhaba Gariban T V izleyicileri, yine bir videoyla karşınızdayım. Başından geçen ufak bir cami hikayesi vardı, onu anlatmak istemiştim sizinle. Bundan on iki, on iki sene önce ben böyle kalabalığı falan pek sevmeyen bir insanım. Yani itiş kakışı, hırı gırı pek sevmeyen bir insanım. Neyse camiye gideceğim. Abdestimizi neyimizi aldık. Dedim ki camiye dedim erken gideyim. Kimsenin dedim muhatap olmayayım. Öne geçeyim dedim. Önde rahat rahat yerimi bulayım. Namazımı kılayım. Gittik neyse camiye oturduk. Ondan sonra gözümü böyle kapatmışım. Ee, artık duamı okuyorum. Ee, hayal mi kuruyorum tam hatırlamıyorum orasını. Buradan bir silme bir adam geldi. Sağ tarafıma oturdu. Şöyle baktım bir. Selamun aleyküm kardeş falan. Aleyküm selam abi dedim. Azıcık şöyle kenara kaydım. Neyse yine kapattım gözümü. Şuradan da bir adam geldi. Silme yanıma oturdu. Da dedim herhalde dedim uyuya mı kaldık, hayale mi daldık, ne yaptık dedim. Saat dedim epey oldu herhalde, namaz vakti geldi. Arkaya bir döndüm baktım camide üç beş tane adam var. La abi dedim şöyle bir kayın kenara dedim ya. Yer mi yok dedim yani. Hayır mı dedim ya. Ne oldu yeğenim filan la ne oldu dedim. Acık dedim kenara kayın abi yer mi yok dedim yani. Bir estağfurullah tövbe çekmeler falan filan caminin içinde. Neyse <clears throat> beni bilen bilir işte mahallede kırık olduğumu. Bu da bir tane daha mahallede kırık varmış. O benden büyük tabii. O yanımda oturuyor. Yanımdaki oymuş. Ona haberim yok.
Neyse ezan okundu, namaza geçecek işte. Allahu Ekber, elimizi yaptık. Adam şuradan şurada duruyorum, kolunu benim kolumun üstüne koyuyor. Ben de onunkinin üstüne koyuyorum. O benimkine koyuyor filan. Neyse estağfurullah tövbe çektik. Elimizi bağlayarak duruyor. Bir sefer de şuradan kolunu koyuyor böyle. Ben onunkine koyayım. O benimkine koyuyor filan, böyle zıtlaşma başladı artık. Ben namazı bıraktım, Allah affetsin, artık başladım küfüre yani. Ulan diyorum sana biliyorum falan filan diyorum. Şu bitsin filan. Eğiliyor yine aynı. Secdeye varıyor yine aynı. Bundan böyle yetişiyor. <clears throat> Filan derken ben namazı artık bıraktım, yere oturdum. Çünkü dua etmiyor artık. Küfür ediyor. Allah affetsin dedim yani. Namaz dedim bağlı bırakayım şu dedim kalabalık bitsin çıkayım kapıya. Şöyle oturdum, millet namazını kıldı. Ondan sonra bu selamını verdi. Bana döndü. Ne yapıyorsun ya sen dedi. Sen ne yapıyorsun lan dedim aman. La bana diyor öyle konuşma falan filan. Sen ne diyorsun ben ne diyorsun, caminin içinde birbirimize kilitlendik. Neyse imam imam bizi ayırdılar işte, çıktılar cemaat. Ula dur ne yapıyorsun sen falan filan. Ben de genç olduğum için zaten namaz baktım tüm küfür müfür kıyamet bini bin para. Kapıya çıkarttılar beni. Kapıda bekliyorum. Ondan sonra bekliyorum böyle. O geliyor, baktım geliyor. Gel la dedim buraya, seni bilmem ne ettim. O da sen ne diyorsun lan, o da bana küfür etti. Caminin avlusunda birbirimize kilitlendik bundan. Neyse tabii ki her zaman olduğu gibi bağırtı çağırdı da annem demiş eyvah demiş bizim oğlan demiş. Camiye gitti de bu bağırtı çağırdı kesin onun işidir demiş. Camdan bir bakıyor ben cam, bizim cami gözüküyor, camdan bir bakıyor ben orada arbede. Falan filan neyse lafı uzat, uzatmayayım kardeşim, camide cami bile karıştırdım. Annem dedi ki bir daha gitme sen dedi, karıştı gidiyorum bak olmuyor uymuyor. Aradan bir iki hafta geçti dedim camiye bir gideyim denk gelmedim. Kardeşim bir gittim rap rahat etrafıma kimse gelmiyor. Rahatça namazımı kıldım çıktım. Onun için dün de cumaydı, dün çarşı camideydim. Ondan sonra koronavirüs tedbirleri kapsamında herkes şöyle ayrı ayrı duruyor ya, böyle tam duruyor. Tam baba benlik bir ortam. Çok güzel namazımızı tertemiz kıldık. Kalktık güzelce yani. Bu da güzel bir hikayeydi yani.